Efendim hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk.
Cumhuriyetimizin 100. yılı çok anlamlı bir defile olacak, proje olacak.
Müthiş olacağına inanıyorum.
Neler söyleyeceksiniz?
100 yılımıza yakışacak, atamıza yakışacak bir defile izleyeceğiz bugün.
Podyumda yürüyen böyle mankenler olur. Sizler böyle çok güzelsiniz efendim. Çok kimleri beğenirsiniz?
Teşekkür ederim.
Kimler var böyle var? Yürüdüğü zaman
Ben ayrım yapmıyorum. O gün seyrettiğim zaman onun başarısını benim başarım olarak kabul ediyorum. Yani öyle ayrışma falan benim sevmediğim bir şey.
efendim Firdevs Hanım'la da Beren Hanım'la da beraber bir araya geldi Firdevs Hanım.
Evet.
Nasıl, neler yaşandı? O buluşma nasıl oldu? Nasıl bir zaman geçti orada?
Hep böyle çok tatlı, çok sıcak, çok birbirini seven oyuncu kadromuz hepsi. Bizim zaten kadroda hep birbirimizi çok sevdik. Ve buluşuyoruz, birlikte oluyoruz.
Hala konuşulması, hala gönüllere yer etmesi, akıllarda olması nasıl bir duygu?
Oo, çok iyi. Ya tabii eserin çok kuvvetli olması. Birincisi eser çok kuvvetli bir kitap. İyi bir yönetmen, güzel bir kadro, iyi oyuncular, o mesuliyeti, o şeyi taşıyacak oyuncular bir araya gelince güzel şeyler çıkıyor.
Peki şu an takip ediyor musunuz? O tadı, o lezzeti veren bir proje var mıdır izlediğiniz, takip ettiğiniz?
Daha bulamadım. Tabii aynısını bulamam ama hiç olmazsa yaklaşımı olsun istediğim şey. Ona böyle paralel olsun. Veyahut biraz yaklaşmış olsun. Onun için titiz davranıyorum. Çünkü yapacak da eğer ben bu işe tekrar başlar isem iyi bir şeyle benim veda edeceğim bir çalışma olacak o. Onun için güzel bir şey olması lazım.
Bulamadınız diyorsunuz. Peki oyunculukları soralım size efendim. Çok soruldu aslında ama sürekli yeni oyuncular da geliyor. Özellikle kadın oyuncularda Beren Hanım var. Haricinde çok beğendiğiniz, oyunculuğuna gıpta ettiğiniz oyuncular var mıdır? Çok yakıştırdığınız.
Beren çok başarılıydı ama. Yani gayet iyi oyuncu.
Başka takip ettiğiniz var mıdır çok beğendiğiniz?
Var var tabii ama ben isim vermeyeyim. Zaten izleyici onun ayrımını çok güzel yapıyor.
Çok teklifler de geliyordur, proje teklifleri.
Geliyor geliyor.
Kabul etmememizin bir sebebi var mıdır? İçimize mi sinmiyor?
Var çünkü benim aradığım bir karakter değil gelenler.
Nasıl bir karakter arıyoruz acaba?
Vallahi şimdi böyle bir şey gelecek, beni tekrar cezbettirecek, çekecek oraya. Ama o gelmediği müddetçe istemiyorum.
Son olarak da efendim rahmetli Yılmaz Güney'le ilgili de haberler falan çıkılıyor. Şiddet olayları. Birinci ağız sizden dinlesek.
İyi akşamlar.